Bir yer var. Göz kapaklarımın ardında. Kaçıp kaçıp ziyaret ediyorum. Kimseler duymasın. Zihnimde ilerliyorum oraya. Gönlümün parmak ucunda. Göz kapaklarımla beraber gece iniyor usul usul. Siyah, saten bir örtü gibi örtü veriyor hayallerimin üzerine. Kayıp gidiverecek diye korkuyorum. Düşlerimden, titrek ellerimden. Neyse ki zaman farklı akıyor burada. Duruluyor bütün telaşlarım. Hafif bir rüzgara teslim oluyor korkularım. Önümde uzanan deniz, şimdi siyaha çalan lacivert bir mürekkep. Dalga dalga yazılıyor hikaye. Bambaşka bir alfabeyle. Bir zamanlar denize savurduğum hangi dileğim varsa bir bir taşınıyor önüme. Gecenin gerdanında bir inci tanesi gibi parlayan ay, ay ışığı altında bir sahil kenarı, hikayenin başlangıç noktası. Biraz can parçası, biraz da gönül yongası ve dilime dolanan ezgisi ömrümün. İşte hazırız. Sen de duyuyor musun kalbimin ritmini? Ruhumla ruhuna geldim. Bir yer var. Göz kapaklarımın ardında. Sen de kapa gözlerine. Kıyılarına vuran dalgaları dinle. Yüzünü okşayan rüzgarı hisset. Dingin ve sakin. Burada emanetiz geceye. Hiç olmadığımız kadar güvende. Ezgileri karışsın ömürlerimizin, dans et benimle. Ruhunla ruhuma gel. Aşıp geldiğin denizlerden sahilime vur. Öp yalnızlığımdan, zamanı durdur.